Underground. Ya.
Kayıtta mıyız canım? Kayıttayız. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün Ferrari'mizi yere basacağız. Yani basabildiğimiz kadar basabildiğim kadar basabilirim ama ben hem sürebildiğim kadar hem de güzel durabileceği kadar basacağım. Gayet de güzel bir çalışma yapacağız. Şu an e, Büyükçekmece'de Tecimen Oto Sanayi Sitesi'nde U S T e, Custom Works'teyiz. İsme, isme bakılırsa sanki İtalya'nın bir köyünde bir tamirhanedeymişiz gibi havası olabilir ama Çatalca yakınlarında bir mevkideyiz. Burada on on beş seneliğe dayanan bir dostluğum, arkadaşlığım var. Kendisine söz vermiştim Taysik'ten. Bir gün güzel bir araba alırsam burada bu arabayı yere basacağız diye. O da demişti bana. Şimdi o arabayı aldık. E, arabamızın normalde ağır bir işi yok. Sadece arabamızda e, fabrikasyon dört tane coilover'ımız var. Fakat iki bin yedi yılından beri bu araba hiç yere basılmamış. Yani coilover var ama araba coilover arabanın üstünde bir görev görmemiş. Sadece var mı var. Belki bir kaynamış olabilir, belki bir sıkışma olabilir. Belki e, çevirdiğin zaman aparatlarda bir problem çıkabilir. Ama karşımıza ne çıkar bilmiyorum. Ustamız burada. Ustamız güzel usta. Uğur şimdi sen otur baba buraya. Sen aynı yere geç. Evet arkadaşlar, ustamız burada sobanın başında şu an oturuyor. Hatırlar mısın? Senden bir araba almıştım. Plakasını söyle.
otuz dört S N on yedi.
Evet, S H N on yedi o zaman, o da Sarı Şahin'di.
O da sarıydı. <laughs>
Dostluğumuz, arkadaşımız o zaman başladı. O zamandan bu zamana kadar da bu tarafa ne zaman gelsen beni takip eden herkes bilir. E, buraya geliyorum. Burayı seviyorum. Buranın ortamı var. Tesisat var şurada. Açıyorum. <laughs> Soba yanıyor kış günleri. Yaz günü zaten burası çok serin. Eğleniyorum. Bir de buranın e, bir ustalarından e, bir de yürüyen cinselliğimiz burada. <laughs> Kendisiyle kendisiyle biraz sonra tanışacaksınız. Şimdi e, arabayı biz dükkana soktuk. E, yere basacağız. Sen daha önce Ferrari yaptın mı? Çok.
Çok yaptım canım. <laughs>
<laughs> Ömrün, adamın ömrü burada Ferrari yapmakla geçti.
Tamam mı? Ferrari, Lambo falan.
Yani e, kanka zor bir şey olacağını sanmıyorum.
<laughs>
Olsa da fark etmez zaten de. Benim ben tahmin ediyorum şey var ya.
Sıkıntı yok.
Belki aralarına toz moz girdiyse.
Sökülme uzun zamandır. Sen gibi her bir manyak bu arabayı basmaz.
Değil mi?
Yani ben zannetmiyorum bu arabanın daha önce basıldığını. O yüzden biraz
Basan var ya. Türkiye'de şu an basan var. Son bir senedir bu arabayı basan var. Ama e, biz de basalım ama şey olsun ya. Ben istesem bunu yere değdiririm biliyorsun.
biliyorum.
Yani öyle de sürürüm ama şey istiyorum, böyle tadında bir basalım arabayı. Güzel olsun. Hani tamam şu an güzel.
Tamam.
Bak yani bir Ferrari bu. Anladın mı? Yolda gitme bir Ferrari ama e, benim gözümde ara, arabanın albenisi yok.
O zaman albenisini yapalım.
O zaman bu arabayı ne yapalım biliyor musun?
Basalım.
Basalım. Uğur normalde arkadaşlar burada zaten şöyle çevir. Yay, pres, basma işleri, e, jant polisaj işleri, jant boyama işleri, e, ufak tefek e, bu tarz işleri burada komple yapıyor zaten.
Aynen.
Ama e, polisaj ve jant boyama işini e, tabii ağırlıklı olarak ve Uğur'dan iyi yapanı da ben e, vicdanımla söylüyorum görmedim.
Ağırlık.
Zaten yapılan jantlar falan burada. Uğur'a en çok jantlar e, benim bildiğim yurt dışından falan geliyor, değil mi?
Evet.
Almanya'dan, İtalya'dan, Barcelona'dan, e, ge- geçen Katar Cumhuriyetlerinden geldi.
Aynen. <laughs>
Ha, mesela bak e, yine şöyle bir jant gelmiş. Bu da güzel bir jant. Bu nereden geldi? Bu da Almanya'dan geldi.
Almanya'dan geldim.
Bu jantlar Mahmut'un jantları mı?
<laughs> Yapma lan, ne yapıyorsun?
Niye yapıyorsun abi şimdi? Mahmut hainden lan, gel lan. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Mahmut da bizim Almanya'da çok sevdiğimiz bir kardeşimiz. Ee, şu an bu, bu, bu ulan Mahmut sen pisliğin tekisin, ben seninle uğraşamam, al. Tamam mı? Al Mahmut, sonra deme onu vurdun oraya.
Ma Mahmut değil de bak kimle uğraşacağım birazdan. <laughs> Nasıl bakıyor da?
Şimdi bunlar kimin? Mahmut'un değil mi?
O yapıyor. Sabahtan beri uğraşıyor da.
E sen mi yapıyorsun? Tamam, önemli değil. Vallahi sobaya atarım.
<laughs>
Neyse Mahmut, senin arabanın koltuklarını da bu arada biz yapıyoruz. E şimdi e, e, arabayı kaldıralım. Gerisi sende kanka. Ellerinden öper.
Tamam.
Ben e, ben inanıyorum sen bunun harbiden hakkını vereceksin.
Bismillah diyelim o zaman. Allah'ın izniyle.
Bak e, şimdi ölçü ölçü almamıza gerek var mı?
Allah ne verdi değil mi?
Allah ne verdi indir o zaman. Ne diyeyim baba ya?
Tamam baba. Hadi başlıyoruz o zaman.
Baba. Hadi başlıyoruz o zaman dedi. Hiç hadi başla. Şey ya bu bu şey izliyor. Hani e, yabancı sitelerde çok video izliyor, film izliyor. Hadi başlıyoruz o zaman diyor. Dönüyor o tarafa diyor ki e, ne bekliyorsunuz? Başlayın. Sen niye başlamıyorsun?
Takoz olur baba.
Ha tamam. Araba nasıl duruyor? Çevirsene bir. Vay kral.
Sarı çok güzel olmuş abi.
Ee, değil mi?
Harbiden çok güzel olmuş.
Evet, canlıda daha güzel. Sağ ol canım, teşekkür ederim. Arkadaşlar sizlere bilmediğiniz bir şey söyleyebilir miyim? Özellikle evet sana. Bak bak bir böyle bir eğilir misiniz? Dostlarım bir eğilir misiniz? Sizi mutlu etmek istiyorum. Şimdi ben bu arabayı yerde sürsem ne olur?
Güzel olur.
Hiçbir şey olmaz çünkü arabanın altı dümdüz. Bunlar bunlar bu arabayı mühendisler yaparken, tam mühendisin adı da şey e, Ordulu Mehmet. Bu araba Mahmut Bey gişelerin orada bir fabrikada yapılmış. Ee, <laughs> evet az dur.
Orada toplanması da olmuş.
Bunlar bu arabayı yaparken demişler ki bugün bu, bu araba Ünal'ın eline düşecek. Biz en güzeli bunun altını dümdüz edelim, yoksa zaten dümdüz eder diye. Yalnız arabanın altına bak ya, bir tane çizik yok ha. Yok yok, öncesinde bir tane çizik yok arabada, görüyor musun? Vallahi maşallah. Çok güzel araba almışım ha. Allah nazardan saklasın.
Maşallah.
Vallahi bak sürtme yok. Ben bile sürtmedim. Her yerde çok dikkatli kullanıyorum. Güzel araba almışım. Güzel araba almışım. Sağ olun. Al canım.
En dip.
Bu kadar mıydı yani?
Bu kadar.
Ricam bu muydu yani? En dip.
Bu kadar. Yok daha ötesi yok. İstiyorsan yer keselim. <laughs>
Şu kellinden bir kere öpebilir miyim? Gel bir öpeyim ya şu kelini.
Vallahi bak. Oğlum öyle bir anı kalır ki Ferrari amasörle dövdersin beni Uğur abi.
Hadi tamam hadi. Abi hadi işine. <laughs> Ya lan dur dur tamam.
Sence ne kadar düşecek? Komple yere değer mi? Tampon yere iner mi? İnan, inan, inandırıcı, hoşuma gitti. Arkadaşlar şu an için arabamızı yere indirdik. Daha doğrusu şu an lifte ben de ne kadar düşeceğini bilmiyorum. Uğur ustamızla birlikte yaklaşık olarak iki buçuk saattir falan uğraşıyoruz.
Aşağı yukarı.
Çünkü üstünde coilover var ama bu zamana kadar kimse indirmediği için bu arabayı biraz işlem görmesi gerekiyordu.
Zorladı.
Biz de amortisörleri falan dışarı aldık, gördünüz.
Biz uğraşmayalım diye söktük.
Şimdi dışarıda müdahalemizi ettik. Yeri her şeyi yerli yerince taktık. Ben önü basabileceğimiz kadar basmadım. Biraz bastım. Arkayı da bir çıtır indirdim ama ne kadar düşer, ne olur, ne biter hepsini hepsini şimdi lifti yere indirdiğimizde göreceğiz.
Allah büyük. Allah büyük.
Ustalarımızla birlikte şu an özverili bir çalışma yapıyoruz. O telefonunu sessiz al yoksa senin. <laughs> Şimdi ben tahmin ediyorum ama bak buradan baktığında az şu yukarı çıksana.
Ben almıyorum.
Bak yukarı çık çık.
Şuradan alsana ver benden şuradan.
Oradan görüyor musun bilmiyorum ama çok güzel duruyor. Yani çok da hoş duruyor. Şimdi e, ben şey yapacağım. Sen söyle ismini. Biz bu arabayı indirdik burada yere. Tamam mı? Ne kadar ineceğini seninle birlikte vallahi beraber göreceğiz. Fakat biz bu arabayı yere indirdikten sonra ben bu arabada bir jant değişikliğine gideceğim. Tamam mı? E, jant değişikliği yapacağım zaman e, sana bilgi vereceğim. Tamam mı kanka? Sen bunun bir flanş ölçülerini falan bir ayarla.
Tamam. Tamam.
Şimdi aradaki mesafeye bir bakalım. Tamam mı?
Tamam.
Olmadı ben bu jantla şöyle bir iki hafta idare edeyim. Tamam mı? Bir iki hafta sonra hafif arkaları dışarı çıkarayım ya da yeni flanşları yeni jantlara göre yaptırayım. Tamam, öyle bir şey yapalım.
Daha mantıklı olur. Daha mantıklı.
Hı, değişik olsun. Şu an için bir eksiğimiz, bir gidiğimiz kalmadı. Tek problem, tek sıkıntı arabanın sadece yüksek olmasıydı. O da beni tedirgin ve mutsuz ediyordu. Bindiğim zaman Ha, bindiğim zaman gerçekten bir zevk almıyordum arabadan.
Bence mutlu olacağız.
Ferrari olması beni bir zevk, zevke getiriyordu ama arabanın yüksek olması benim arabacılığımdan gelme ötürü. Ben basık araba seviyorum. O yüzden beni fazla zevke getirmiyordu. E şimdi yere indireceğiz arabayı.
Bence takoz çıkmayacak. Lifteki.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bence çıkmayacak.
Sence? Takozlar çıkmayacak diyor.
Takolar çıkacak mı sence liften?
Öyle mi düşünüyorsun?
Bence çıkmayacak.
O kadar düşer mi? Bence takozlar çıkar.
Yakışan oldu ya. Yakışan oldu.
Bence takozlar düşer. Ee, o zaman şey yapalım. Makine, şeye kim geçiyor? Tamam. Evet. Tamam, indir bakalım. Ben de çok heyecanlıyım şu an.
Takozlar kaldı.
Takozda kalmadı.
Takozda kaldı.
Kaldı mı takozda?
Takozda kaldı. Şey yap, e, lastiğin altına iki tane takoz ayarla Tugay.
Takozda kaldı.
Kaldı mı?
Evet.
Bakayım çok mu kalmış? Bayağı kalmış.
Ben sana dedim takozda kaldı.
Ben de size derim takozda kaldı diye.
Oo bayağı bayağı oturdu.
Ne yapalım biliyor musun?
Takoza mı oturdu?
Tugay, iki tane lastiğin altına takoz ayarlayalım önlere.
Arkalar güzel ama.
Tamam. Koy onu yerine, yerine koy, kaldıracağım tekrar.
Arkadaşlar arka benim tam istediğim gibi Uğur.
Çok güzel oldu.
Ön daha inecek.
İnecek mi? Tamam. İnerse benim istediğim gibi oluyor. Bir deneme daha yapıyoruz şu an.
Tugay lastiğin altına koy.
Tugay lastığın altına koy.
Zaten böyle indirince ne kadar indiğini anlayacaksın.
Evet. Evet, böyle indirdiğimiz zamana kadar indireceğimizi anlayacağız. <laughs> Evet arkadaşlar.
Oo.
Bu ne oğlum ya?
Sen Ferrari'de olsan yerde olacaksın baba.
Tamam, çok güzel. Tam istediğim gibi.
Olmadı mı?
Yo, tam istediğim gibi.
Çok iyi oldu.
Tam istediğim gibi. Şimdi şimdi arkadaşlar e, şu şu mekanizmaya bir basın. Heh. Tamam. Çok güzel. Allah bana yardım etsin.
Ben bu şimdi bir şey diyeceğim.
Yakışan oldu.
Ne?
Yakışan oldu baba.
Beni eve bırakacaksın ya, Esenyurt sokaklarında sen böyle gezeceksin mi?
E sen sokaklarına girersen namerdim. E beşte in, ne halin varsa gör.
Ne diyorsun ha?
<laughs> Ayıbı sen ne diyorsun lan? Bu araba o sokaklara girirse zaten sıkıntı.
Geri mi gidecek öne mi?
Senin için girerim. Kesik parmağımla.
Geri gidecek abi.
Geri mi gidecek? Öne mi takıldı?
Ben yapayım.
Al Uğur'um.
Ne yapayım kardeşim?
Geri gidecekse öne, öne bunları koyalım.
De ki Ünal'cığım şu an arabaya biniyor.
Aynen. Ünal'cığım şu an arabaya biniyor. Daha şş, tampona takmadan indirmemiz lazım onu.
Dükkana bile değecek.
Sen ne düşünüyorsun abi konu?
Vallahi harika ya. Ne diyeyim daha?
<laughs> Tam sağ, tam sağ. Gel ufak ufak. Tugay içeriye bak. Yavaş yavaş. Tam sağ, tam sağ. Dur. Bekle. Gel geri. Gel geri. Düşüyor mu? Gel. İçeriye değmesin. Yavaş.
Bir dakika. Dur. Az daha gel.
Sıkışacak altı Tugay.
Tamam.
Topla, geri al. Topla, geri al. Şey geri al o şekilde. Aldık aldık.
Gel gel gel. Tamam kal öyle topla. Tamam.
Al az daha. Az sollu ileri al. Kalsın, az da gelsin. Tamam. Abi bu ne ya? Yo tam ayarında. Tam ayarında.
Oyuncak gibi bir şey oldu bu ya.
Bu ne ya? Çekmirek araba gibi oldu ha. Öyle.
Oğlum buradan alsana.
Arkadaşım.
Arkadaşlar. Ya bir problem yok. Ben bunu her türlü sürerim.
Ah.
Bu ne oğlum?
Yalnız lifte bak ya.
Lifti de kırdık. Bas.
Bu araba her kasiste takılacak ama ben ne yapacağım? Zaten normalde sadece arkaları dışarı çıkaracaktım. Onun haricinde sezonunu kapatıyorum. Kış geldiği için şartelini kapatıp dükkanda müsait bir yere çekeceğim, öyle yatacak.
Sıkıntı yok. Kaldırabiliyorsan kaldır. Gelir orada kaldırırım ben.
Yo yo, şu an çok güzel kanka, tadında. Bir böyle bineyim, baktım beni rahatsız eden bir şey var mı? Çünkü daha önce Ferrari kullanmadığım için e, ha, ne, ne, ne problem tam ne problem yaşayacağım bilmiyorum.
Hiç yok kullandık canım. <laughs> Yani hiç inmiyorduk Ferrari'den.
Şimdi e, problem yaşayacağım mı yaşamayacağım mı biraz bindikten sonra buna karar vereceğim.
Tamam sıkıntı yok. Kaldırırız sen de kaldırırız.
Bir problem, bir sıkıntı olsa gelir kaldırırız.
Sorun değil.
Sen burayı hallet bu arada.
Aynen.
Biz şimdi gidelim.
<laughs> Nazardan lift gitti.
Evet. Biz şimdi çıkalım. Bizim işlerimiz var.
Tamam.
Ben buradan çıkarırken dikkat edin, tamam mı? Bir problem olmasın. Okey mi? Ben çıkarken biraz tampona mampona bakın burada. Hepinizi seviyorum. U S T kardeş. U S T kardeşler. Çok teşekkürler. Ee, ben de ben de sizleri seviyorum. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı?
Kendinize iyi bakın. De bunu yiyeceğim.
Allah kaza bela vermesin.
<laughs> Allah kaza bela vermesin kardeşim. Güle güle kullan. Araban çok güzel olmuş.
Allah sana da daha güzel nasip etsin.
Amin.
Söylemek isteyeceğim bir şey.
Allah kaza bela vermesin abi.
Yarışma, yarışmacı arkadaşlara başarılar.
Aynen.
Sercan.
Abi güle güle bin abi. Allah kaza bela göstermesin.
Allah size daha güzelini versin.
Amin abi, sağ olasın.
İnşallah üçünüz bir olursunuz. Sen Porsche, sen Lamborghini, sen de Ferrari alırsın. Geceleri yarışa gideriz. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi gözlerinizden öperim. Sen etrafında şöyle bir dön.